İstanbul Protestan Kiliseleri tarafından hazırlanan Doğuş Bayramı kutlaması yirmi dört Aralık Cumartesi günü Cemil Candaş Kent Kültür Merkezi'nde gerçekleşti. Kutlama Sat yedi Türk ekranlarında ve sosyal medya hesaplarında canlı olarak yayınlandı.
İstanbul Protestan Kiliseleri tarafından hazırlanan Doğuş Bayramı kutlaması yirmi dört Aralık Cumartesi günü Cemil Candaş Kent Kültür Merkezi'nde gerçekleşti. Kutlama Sat yedi Türk ekranlarında ve sosyal medya hesaplarında canlı olarak yayınlandı. yedi yüz kişilik salonun dolup taştığı etkinliğin açılış konuşmasını yapan Uygar Düzgüner, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun mesajını yayınladı.
Noel bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Bayramın birliğe, beraberliğe ve huzura vesile olmasını isterim.
Program Yuhanna üçüncü bölüm on altıncı ayetiyle başladı.
Çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsunlar. Yuhanna üçüncü bölüm on altıncı ayet.
Ardından Noel ezgileri söylendi. Katılımcılar dualar ve Tanrı'ya şükranlarla ilahilere eşlik etti. Etkinlik izleyicileri iki bin yıl öncesine götüren Noel gösterisiyle devam etti.
Davud'un oğlu Yusuf, Meryem'i kendine eş olarak almaktan korkma. Çünkü onun rahminde oluşan kutsal ruhtandır. Meryem bir oğul doğuracak. Adını İsa koyacaksın. Çünkü halkını günahlarından o kurtaracak.
Günün anlam ve önemine yönelik konuşmayı Pastör Levent Kınran gerçekleştirdi. Pastör Kınran konuşmasına Yuhanna birinci bölüm on dördüncü ayetiyle başladı. Paylaşımın ardından dua zamanına geçildi. Tuzla Protestan Kilisesi'nden Emre Karali'nin yönlendirmesiyle pastörler, ulusumuzun üzerinde Tanrı'nın esenliğinin yayılması için dua etti. Kutlama Noel ezgileriyle sona erdi. Sohbet zamanında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hediyesi olan yiyecekler misafirlere dağıtıldı.